Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Estağfirullahal azim ve etûbü ileyh. Amma ba'd. Muhterem kardeşlerim, hepinizi hürmet ve muhabbetle selamlarım. Malumunuz Müslüman Allah'a teslim olan insandır. Allah Celle Celaluhu bizleri kendisini tanımamız, bilmemiz, sevmemiz, itaat etmemiz, ubudiyet etmemiz, yani kulluk etmemiz için dünya hayatına gönderdi. İmtihanımız bu, malum. Allahu Teala biz insanlar için, kendi nefsi için değil, biz insanlar için, bizim menfaatimiz için, bizim mutluluğumuz için de bir din gönderdi. Din yani yaşama biçimi, yani kanunlar. Allah'ın gönderdiği bu ilahi kanunlar sonuç itibariyle bizim bireysel ve toplumsal hayatımızı düzenler, barış, huzur ve emniyet içerisinde yaşamamızı sağlar. Değerli kardeşlerim, ne var ki hata, günah, yanılma insan içindir. Bazen nefsimize uyarız. Eğitilmemiş, terbiye görmemiş, Cenab-ı Allah'ın iradesine teslim olamamış nefsi emmare bizim en büyük düşmanımız. Şeytandan da büyük. Çünkü şeytan bir zaman gelir, bir zaman terk eder. Ama nefis bizi hiç terk etmez. İnnen nefse lâ emmâretun bissû. Hiç şüphesiz ki o nefsi imanla, ibadetle, zikirle, ilimle, takva ile, helal lokma ile, güzel insanlarla dostluk kurarak sürekli onu hayre teşvik etmemiz, onun gayrimeşru hırs, heves, şehvet, istek, güdülerini mümkün mertebe ona vermememiz gerekir. Değerli kardeşlerim, imtihan için insana bunlar da verilmiş. Yani nefsin hırs var, bir kısım olumsuz duygular var. Aslında olumsuz değil de terbiye edilmez, başına buyruk olursa olumsuz diyoruz.
O yüzden zaman zaman Cenab-ı Allah'ın emirlerine muhalif gelebilir. Yapma dediklerini yapabilir. Melek değil ki insan. Melekler isteseler de günah işleyemezlermiş. Şeytan da o kibirli haliyle hiç iyilik yapmıyor. Devamlı düşman. İnsan melekle şeytan arası bir varlık. Yani Cenab-ı Allah'ın sevdiği, özene bezene yarattığı, mükerrem kıldığı bir varlık. İyi ve kötü duygular beraberce verilmiş, eğitimden geçirecek, terbiyeden geçirecek kendini, iyilik taraflarını geliştirecek, kötülük taraflarını törpüleyecek, yontacak, atacak, kurtulacak. Ama dediğimiz gibi insandır, beşer şaşar, hata yapabilir, günah işleyebilir. Kötü duyguların yoğun tesir altında kalan veya istemeden de olsa bir günaha bulaşan kimse hemen Rabbine dönmeli, ona sığınmalı, kendisini bağışlaması için yalvarmalıdır. Allah Celle Celaluhu öyle güzel yaratmış ki zaten bir günah işlediğimiz zaman, bir kötülük yaptığımız zaman içimizde bir pişmanlık oluşuyor. Yani o günahın zevki, lezzeti, şehveti gittikten sonra ya da öfkeyle kalkıp yapmaması lazım gelen şeyleri yapan insanlar öfkeleri geçtikten sonra eyvah diyorlar, ya biz bunu niye yaptık? Pişman oluyorlar. Değerli kardeşlerim, bu pişman olma duygusu önemlidir. Bunu beslemek lazım. Düşünmeliyiz ki Rabbimiz bilip bilmediğimiz nice kusurlarımız, nice zaaflarımız, nice ne bileyim gafletlerimiz karşısında bizden nimetlerini esirgemiyor. Layık olmadığımız halde bizlere nice ihsanlarda, ikramlarda bulunmaya devam ediyor. Öyleyse Cenab-ı Hakk'a nimetler için hamd ve şükrederken hata ve noksanlarımız için de istiğfarda bulunmalı. O pişmanlığın üstünde yürüyerek ar ve haya damarımızın da bir gereği boynumuzu bükmeli, Cenab-ı Allah'tan af dilemeliyiz, bağışlanma talep etmeliyiz. Bir insanın günahından vazgeçerek Allah'a dönmesine tövbe, onun üstünün örtülmesi ve hesaba çekilmemesini de istiğfar diyoruz. Tövbe ve istiğfara devam etmemiz gerekir. Sevgili Peygamberimiz Masum olduğu halde hadis-i şeriflerde bazen 70, bazen 100, Allah alem bunlar çokluktan kinaye, tövbe ve istiğfar ettiğini beyan buyuruyor. Bir mecliste oturuyor, istiğfar ediyor. Kalkıp giderken yine istiğfar ediyor. Her halükarda Cenab-ı Allah'ı zikrettiğini görüyoruz. Kainat içerisinde herhalde Cenab-ı Allah'ı en az zikreden yaratılmış mahluk insandır. Bazıları mahluk kelimesine kızıyor ve hakaret gibi alıyor. Arkadaşlar, mahluk demek yaratılmış demektir. Bir halik var yaratıcı, bir de mahluk var yaratılmış. Biz mahlukuz yani, yaratılmışız. Mahluk deyince kızmamak lazım. Şeyh Sadi Şirazi anlatıyor. Bostan ve Gülistan gibi iki büyük terbiye kitabının yazarı mübarek zat rahmetullahi aleyh. Bir kervanla gidiyorduk diyor. Akşamüstü mola verdik. Herkes yükünü indirmiş. Yemeğini yapacak, istirahatına çekilecek. Aramızda bir derviş vardı. Bir sayha vurdu, bir nara attı. Cezbe halinde çılgın gibi ormana doğru koştu diyor. Ne oldu diye peşine düştük. Baktık ki bir dere kenarında, bir kayanın dibinde diz çökmüş ağlıyor. Dedik derviş efendi ne oldu? Israr ısrar ısrar söyledi. Baktım ki dedi, etrafımızdaki ağaçlar Allah'ı zikrediyor. Otlar, çiçekler Allah'ı zikrediyor. Şu derenin içindeki balıklar Allah'ı zikrediyor. Yüzümü hangi tarafa çevirdiysem gördüm ki bütün mahlukat Allah'ı zikrediyor. Fakat sadece biz Allah'ın en fazla nimetine mazhar olan insanoğlu ayaklarımızı uzatmışız, ondan gafil, zikretmiyoruz. İnsanlık mı bu dedim diyor. Aklım gitti diyor. Ne yaptığımı bilmiyorum. Büyük müfessirler, mütefekkirler de öyle demişler. Taşların, ağaçların, daha sonra da hayvanların ihtiyaçları daha az. Taş oturduğu yerde sürekli Allah'ı zikreder. Yemesi yok, içmesi yok, rızık peşinde koşması yok, eş sevdası yok, şehveti yok, çoluk çocuk derdi yok.
Ağaçlar, bitkiler nispeten topraktan gıda almakla meşgul olurlar. Gerisi hep zikir. İnsanoğlunun ise diyorlar. <laughs> Yemesi var, içmesi var, rızkın peşinde koşacak. İşte bir eş derdi var, şehveti var, hasıl olan çocuklar var, bakımı var, beslemesi var, <laughs> düşmanı var, dostu var. O kadar çok meşguliyeti var ki bunları tatmin edeyim derken Cenab-ı Allah'tan gafil oluyorlar. Değerli kardeşlerim, aslında bu ihtiyaçlarımızı şeriatın emirlerine göre helal yoldan kazanırsak o da bir ibadettir. Haramlardan kaçınarak Allah böyle buyurdu diye yaşamak da bir ibadettir. Yani ibadet sadece namaz, oruç, zikir değil. Allah'ın kanunlarına göre yaşamak da bir kulluk değil midir? Bir ibadet değil midir? O zaman hasbel beşer bir günah işlediğimiz zaman Cenab-ı Allah'a dönmeli ve tevbe etmeliyiz. Rabbimiz Celle Celaluhu bize bunu teşvik buyuruyor. Bismillah. Vellezine, şol kimseler ki izâ faalu fahişe, bir fahişe, çirkin bir iş yaptıkları zaman ama cinsellikle alakalı ama başkalarının hak ve hukukuna zarar veren kötü bir şey yaptıkları zaman ev zalemu enfusehum, ya da kendi nefislerine zulmettikleri zaman, yani kendi nefsini ceza olarak cehenneme attıracak yaramaz günahlar işledikleri zaman zekarullah, birden Allah'ı hatırlarlar. Vestağfaru lizunubihim, ve o günahlarına istiğfar ederler. Rabbim bağışla, Rabbim ört üstümü, ben nasıl bir hayasızlık, utanmazlık yaptım da senin huzurunda bunu işledim. Yevmi kıyamette beni rezil ve rüsvay etme. Ört üstünü, bundan dolayı beni sorguya çekme. Utanıyorum Allah'ım der. Ve men yağfirü zunube illallah. Allah'tan başka günahları kim affedebilir? Af ederim seni kulum. Madem ki beni tanıdın diyor Allah Celle Celaluhu. Benden başka kim affedebilir? Ben de affettim seni. وَلَمْ يُصِرُّوا عَلَى مَا فَعَلُوا. Yaptıklarında ısrar etmezler. Bir ömür günah işlemiş. Allah korusun iman bile gider ya. Günah işler, tövbe eder. Cidden tövbe ederse Allah eski günah. Geri dönerse, geri döner, cidden tövbe ederse Allah kalbini biliyor. Gene affeder ya.
Ve hum ya'lemun. Bile bile bu günahta ısrar etmez. Bir gün bütün bütün vazgeçerler. Böyle gerek cinsellik, gerek başkasının hak ve hukukuna tecavüz ile fahşa işleyen, kötülük yapanlar, nefislerine zulmeden, günah işleyenler Cenab-ı Allah'ı hatırlayarak vazgeçerler ve istiğfar ederlerse Cenab-ı Allah kendilerini af ve mağfiret edici olarak bulurlar. Yeter ki ısrar etmesinler. Ya da tövbe derken vallahi fırsat bulursam gene yaparım gibi dili başka şey söylüyor, kalbi başka şey olmasınlar. Allah kalplerden geçenleri de bilir. Onları çok şiddetli bir şekilde cezalandırır. Ama bu istiğfar edenler ulaike cezauhum mağfiretun min rabbihim, bunların karşılığı Rableri katından bir mağfirettir ve cennatun cennetlerdir. Mükafat olarak, ödül olarak. Yani karşılıksız onlara bir de cennet verir Allah. Nasıl bir cennet? Tecrimin tahtihel enhar, zemininden ırmaklar akan nehirler. Bal ırmakları, Kıta suresinde açıklıyor. Süt ırmakları, saf su ırmakları, şerbet şarap ırmakları. Halidine fiha, orada ebediyen kalıcıdırlar. Dünyadaki gibi fena, yok oluş yok. Ebediyen, ölümsüz yaşarlar. Ve niyeme ecrul amilin. Çalışanların mükafatı ne kadar güzeldir. Peygamberimiz de bu pişmanlığa dikkat çekiyor. Yapılan günahlardan pişmanlık tövbedir. Günahlarına tövbe eden kimse sanki o günahı hiç işlememiş gibi olur diyor. Bu hadis-i şerifi eskiden hatiplerimiz Cuma hutbesinin birinci hutbenin arkasında çok okurlardı. Et-taibu minez-zembi kemen la zembele. Et-taibu minez-zemb, zembinden, günahından tövbe edenler kemen la zembele, hiç günah yapmamış insanlar gibidirler. <laughs> İbn-i Mace bunu Zühd bahsinde zikreder. İmam Suyuti'nin Cami-ü Sagir'inde de geçen bir hadis-i şeriftir. Et-taibu minez-zembi kemen la zembele. Değerli kardeşlerim, zaman zaman nefis kudurur, azgınlaşır. Böyle zamanlarda Cenab-ı Allah zikredilse, Hemen salih, güzel bir dost, bir arkadaşla buluşulsa nefsin ve şeytanın şerrinden insan kurtulur. Ya da abdest tazelese, namaza başlasa kurtulur. Yani biraz nefisle mücadele etmek lazım. Teneke gibi yamsılmamak, demir gibi, çelik gibi sağlam durmak lazım onun karşısında. Evet, insanda şehvet var, hırs var ama insan insandır. Cenab-ı Allah'ı düşünerek, rahmetini düşünerek, azametini düşünerek, cennetini düşünerek ve cehennemini düşünerek vazgeçmesi lazım. Allah'a sığınmak lazım. Allah'a sığınmak lazım. Bir vaizden duymuştum. Diyor, üstüne bir köpek saldırırsa bir köye doğru gidiyorken ne yaparsın? İşte taş alırım, öldüremezsin ki, geliyor. Sağdan soldan sopa ararım, o ona mani olacak. Baş edemezsin. Kendimi hazırlarım. <laughs> Baş edemezsin. Peki ne yapmalıyım efendim diyor. Sahibine sesleneceksin diyor. Sahibine sesleneceksin. Köpeğin sahibi oş dediği zaman zınkada yerinde durur ve sana hiçbir zarar vermez. Ya nefis gibi, şeytan gibi azgınlaşmış, kudurganlaşmış mahlukları da sahibine havale etmek lazım. Allah'a sığınmak, ona iltica etmek lazım. Değerli kardeşlerim, her an velhasıl yerken, içirirken, oturup kalkarken bir mecliste bulunduğumuzda Allah'ı mutlaka zikretmeli. O mecliste yapacağımız küçük veya büyük günahlardan dolayı da tövbe istiğfar etmemiz güzel olur. Allah yar ve yardımcımız olsun, bizi muhafaza eylesin. O muhafaza ederse işler kolaylaşır. Bu noktada da Cenab-ı Allah'a dehalet etmek lazım, yardımını istemek lazım. Hoşça kalın ve selam. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi.